Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve eğer yeniyseniz abone olarak ailemize katılmayı unutmayın lütfen, seviliyorsunuz morfolarım. Bebeğim o kadar saygılı ki.
네, 앞으로도 전 세계를 향해 당당히 뻗어나갈 수 있는 대한민국
Sondaki o gülüşünü yerim senin be çocuk. Bayılıyorum ya ben grubun bu manyak hallerine. Jimin sürekli canımın baklava çekmesine sebep oluyor. Orada olup tezahürat yapmak vardı şimdi. Bu tarz şarkı söylemek bence Taekook ikilisine baya yakışıyor. Tesadüfün de böyle güzeli olsun hep. Videoyu her izlediğimde sondaki Yoongi kısmına haykırıyorum.
Boogie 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 boogie. 석진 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 석진.
Hobi, Hobi.
Jimin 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 Jimin.
Taehyung, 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 Taehyung. Namjoon, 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 Namjoon.
Yoongi ve korumaları.
네, 감사한 말씀 드리고 싶고요. 이 오늘 취하면을 사랑해주신 우리 아미 여러분들이랑 또 많은 감사합니다.
Aşırı yumoş oluyorum bu ve Min ikilisine. Suga'nın Tae ile sınandığı anlar. Surata bak ya tam ısırmalık. Videonun sonuna geldik, hoşçakalın minnoşlarım, kendinize iyi bakın.